Tamam bak ben o mesajları da vereceğim birazdan.
Sen hala kendini... Sen olmayan bir insanla, bak resmi kayıtlarda olmayan bir insanla annemin evlenip gittiğini ve annemin ölen kocasının arkadaşı olduğunu iddia edin. Annemin orada adını karalamaya çalıştın.
Ya onu da geçtim.
Olmayan bir insanla.
Kesinlikle sen annenin söylediğini ve konuştuğunu söylüyorum
Sen en başta...
Dolandırıcı dedin ya.
ben.
Ya hayır, Halil İbrahim diye birisi var. Halil İbrahim bana temiz gel demişmiş de 50 bin lira kredi çek.
Yo bir de Hasan amcanın arkadaşı diyor, orada annemin adını karalıyor.
Şimdi ben sana ne konuşursam sen bana onu konuşursun değil mi?
Hasan amcanın arkadaşı diyor.
Ama hayır bak Hüsneciğim sen Halil İbrahim lafını sen ortaya attın.
Ben senin yanındayım. Sen yanında ben ne konuşsam sen onu anlatırsın.
Halil İbrahim diye bir adamla
Dolandırıcı lafını da
Olmasa meydan atmam.
gitti diye.
sen söyledin.
Yanımda konuşulmasa meydan atmam.
Yo bir de niye Hasan amcanın arkadaşı oluyor bu yani?
Hüsneciğim bu kadına dolandırıcı dedin.
Neden annemin adını karalıyorsun burada? Hasan amcanın arkadaşı oluyor. Onu söyler misin?
Annenin söylediğini söyledim Hatice ben. Ben bir yerlerden uydurup söylemedim.
Hayır hayır, bilerek annemin adını yok kocasının arkadaşıyla birlikte oluyor diye adını karalamak istiyorsun sen. Niyetin bu.
Ya bırak ya. Senin annen kendi kulaklar çınlıyorsa kendi söyledi, ben öyle söyledim. Ben niye başka bir şey demedim?
Hasan amcanın arkadaşı mı dedi? Allah rızası için doğru söyle.
Evet, Hasan'ın arkadaşı dedi ya.
Kebriye Hanım bir şey soracakmış.
Siz şimdi tapuları geldi ya size. Tapuları sizin üzerinize verdi. Bir an önce elden çıkarmak istiyor. Üvey oğullarından mal kaçıracak. Sizin üstünüze verdi ve siz ona dediniz ki 5 gün içinde ben bunları satacağım dediniz.
Ben demedim.
Tamam.
Hayır, kesinlikle.
Tamam siz demediniz.
Emlakçı dedi. Ben hemen elden çıkartır bunu satarım dedi.
Emlakçı Hüseyin dedi. Tamam siz bankaya birlikte gittiniz. 50 bin lirada kredi çektiniz. Çantanıza koydunuz geldiniz. O 50 bin lirayı Ankara, 11 bin lirasını Ankara'ya gönderdi. Arkasından Hüseyin'e verdi 20 bin lira.
Sonra hayır Hüseyin'e 1 milyar 800.
Bir saniye soru sorabilir miyim? Üzerinden zaman geçti, mallar satılmıyor, siz gidiyorsunuz Antalya'da oğulları problem çıkarıyor. Konya'ya gittiniz, Konya'daki mallar da satılmadı. Avukat Nihan Hanım devreye girdi.
Konya'da da yani harcama yaptı Kezban abla hep.
Arkasından Kezban Hanım size kardeşim benim mallarım gitti zaten senin üzerinde 50 bin lira da param gitti diye size hiç tepki göstermedi mi? Hiç kavga etmediniz mi siz?
Kesinlikle hiç kavga etmedi Kezban abla.
Emin misiniz?
Evet, eminim.
Biraz düşünün Hüsne Hanım. Yani o yaşlı kadın benim 50 bin liram nerede gitti diye sizinle kavga etmedi mi?
Sadece ben Kezban ablaya dedim ki Kezban abla bu malların satılmıyor senin. Hayır Kezban abla dedim, senin bu malların satılmıyor. Ben bunları senin üzerine geri yıkayayım dedim. Emlak Hüseyin abi de dedi ki ne olmasa dedi kendi feshedebilir dedi. Ve
Ama hiç öyle demediniz. Giderken şey dediniz, Halil İbrahim'e gitti. Bunları sen sat kızım benim TC'me yatır demiş size.
ya siz mi anlamıyorsunuz ben mi anlatayım?
Yo ben...
Ben üzerimde kalmasını istemedim Kezban ablaya.
Tamam.
Kezban abla dedim eğer satılmazsa bunu benim üzerimden al dedim.
Ama o zaman gitmeden deseydin ya Kezban Hanım. Tamam Kezban abla bak sen gidiyorsun Halil İbrahim'e.
O da dedi ki ne kızım dedi
Keşke sen gidip notere kendi kendine istifa etseydin.
Evet.
ben
Zaten başın
Desene Kezban ablacığım
bilemedim.
dertte.
mallarını sana vereyim de.
Ben bilemedim ya.
50 bin lirayı sizden ister Hüsne Hanım, yapmayın. Bakın yaşlı bir kadın 50 bin lira kredi çekmiş. Siz ona demişsiniz ki ister çünkü gitmiş.
Ya nasıl isteyecek benden ya? Ben harcamadım ki istesin benden.
Ama siz ben satacağım demişsiniz, götürmüşsünüz emlakçılara.
Ya ben mi satacağım dedim.
O kadın sizden o parayı geri ister.
Kendi gitti emlakçıya kendi satacağım dedi ya.
İstememesi mümkün değil.
Siz beni şu anda Türkiye'nin karşısında o kadar bir dolandırıcı hale getiriyorsunuz ki ne?
Hayır. Siz dolandırıcı değilsiniz. Sizin yanınızdan gitmiş ya yardımcı olun diye söylüyoruz. Öyle bir şey yok.
Hüsneciğim sen, özür dilerim Kebriye Hanım, siz demin dediniz ki bütün emlakçılar benim peşime düştü.
Bak Konya'da gitti harcama yaptı. Evet.
Her gün beni arıyorlardı.
Evet.
Yani muhatap olan sizsiniz.
Ve ben hiçbirine de cevap vermedim.
Kimse Kezban'ı aramıyor. Herkes sizin...
Dediler ki salı günü gelin imza atın alın paranızı. Çünkü Hatice Gül falan dedi annemden haber yok. Ben salı günü varıp imza atmadım. Benim babam ölmemişken ben babam vefat etti Adana'dayım dedim.
Ve şey de çok enteresan bak 10 bin lira 20 bin lira kime verdiğini iyi hatırladın.
Evet yani Ankara'ya gitti yani.
Yok o...
Ve oralarda da yani harcama yaptı Kezban abla.
Bak daha eski bir olay bu. Paranın miktarına kadar iyi hatırlıyorsun ama 29 Ekim'de hastaneye girişi gece girdi diye hatırlıyorsun. Sabah girmişsiniz
Pardon.
Hayır o kredinin çekildiği gün yattı onu ondan hatırlıyorum anladın mı?
halbuki. Yani bazı şeyleri çok iyi hatırlıyorsun, bazı şeyleri hatırlamıyorsun yani.
Fulya'cığım bir de bir şey söyledi şimdi. Dedi ki emlakçıları başımdan atmak için ölmemiş babamı öldü dedim, Adana'dayım dedim. Demek ki siz gerektiğinde canlı babanızı öldü diyecek kadar kolay yalan söyleyebiliyorsunuz.
Evet satmak istemedim. He. Bırakın ya siz şeye bakın.
Hayır Hüsne. Hüsne oturur musun?
Bırakın ben adaletin karşısındayım, ben adalete cevap vereyim.
Hüsne, Hüsneciğim oturur musun? Hüsne oturur musun lütfen? Bu yaptığın hoş değil.
Bura ben sadece kendimi temize çıkarmaya gelmiştim.
Başka türlü anlaşılır.
Hayır ben burada kendimi temize çıkarmaya, size yardımcı olmaya gelmiştim.
Başka türlü. Hayır tam otur, otur.
Ama biz de sizi dört
Hepiniz beni
Oturur
gözle
suçluyorsunuz.
musun?
bekledik.
Oturur musun? Yani böyle Şevket Bey mi hatta? Aa böyle olmaz yani Hüsne kusura bakma ama.
Kendin söylüyorsun canlı babamı öldü dedim.
Yani bir gün A dediğini bir dakika sonra Z diyorsun yani. Vallahi gelip kendini anlatabilirsin. Şevket Bey hattaymış. Şevket Bey merhaba.
Merhaba. İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum, sağ olun. Yani siz Kerziban teyzeyi hiç dövdünüz mü, tartakladınız mı, tehdit ettiniz mi? Hüsne Hanım'ın iddiaları bu yönde. Yani o da sizi hedef gösteriyor, açık söyleyeyim.
Ben Hüsniye'nin dediği hepsi yalan. Ben 18-19 aydır Kezban'ı görmüyorum. Hani üvey anamız diyelim yani onu görmüyorum.
Şu kafasının bir tarafında bir darp yemiş sizden.
18-19 aydır ben görmüyorum.
Kulağının mı, kafasının mı?
Darp edecek, ne darp edeceğiz biz? Şimdiye kadar bir şey söylemek de şimdiden sonra mı söyleyeceğiz? Biz zaten babam
Hı hı. Dinliyorum sizi.
öldükten sonra hayır, hiç darp yapmadık.
Hı hı.
Biz buraya gelmedik, görmedim ki ben 18-19 aydır bu kadını. Hüsniye yalan söylüyor.
Niye peki?
Hepsinde yalan söylüyor.
Yani Hüsnü ısrarla sizin adınızı veriyor. Hep buralarında işte darplar varmış, Şevket sizden çok korkarmış Kerziban teyze.
Hayır, yalan söylüyor. Hepsinde yalan söylüyor o kadın.
Peki siz Kerziban teyzeyle en son ne zaman görüştünüz, konuştunuz?
Ben 6 Ekim'de, Kasım'da babam ölmeden bir gün önce telefonla babamın telefonunda konuştum ben. Ondan sonra hiç
Geçen seneden bahsediyor.
Ha
2021.
konuşmadım da görmedim de.
geçen seneden bahsediyorsunuz. Ha.
18-19 aydır ben ne gördüm ne de bilirim neredeydi.
Yani
Hmm.
Gelmedi. Babam öldü, arkasından gelmedi.
Şevket'le gelmedi. Şevket abi
Hüsnü Hanım geldi mi oraya
Gelmedi.
orada bak yanlış
emlakçılarla?
Hayır.
söylüyorsun. Bak.
Emlakçılar bu yayın çıktıktan sonra, hani Kezban kaybolduktan sonra dedikten sonra yayına bu Çıktıktan sonra bir adam geldi.
Hı hı.
Bura gelmiş abime söyle, abimin hanımına bir şey bırakmış.
Hı.
Telefon numarası. Biz de bana de geldi birader, abim geldi dedi ki şu telefonu bir ara bakan ya sen şeysin dedi. Bir aradım, kimsin sen? Ben Hüseyin Kaplan mı Demir mi? Nerede, nerelisin sen? Ben Serikliyim. Tamam ben yarın değil bir gün geliyorum dedi. Ben 3 gün sonra gittim. Yanına vardım. Dedim ki ya ben bu yerleri biz babam öldükten sonra haberimiz oldu. Ama yerleri biz kendimiz alacağız. Mal sahibi nerede dedim ben.
Hı.
Kimde bu yerler? Bir kadının üstünde tapuları var, bilmem neyi var diyor. Kadının ismini söyle diyor, söylemedi bize.
Hı hı.
Demedi, birkaç sefer sordum, sordum, 3-4 sefer sordum.
Anlaşıldı.
Kafası da iyiydi. Ben de ondan sonra bir kardeşlerimle kalktım, geldim, gittim.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra da işte ne olduysa ondan sonra onlardaki her şey Hüsniye'de bitiyor.
Ablacığım şey sorayım, zeytinlikte yolunu kesmiş mi?
Her şey Hüsniye'de.
Ama görmedim diyor, nasıl görsün yani?
Hüsniye Ahmet'i Mehmet'i karalamasın. Ne yaptıysa Hüsniye yaptı kadına. Biz yapacak olsa 4 senedir, 5 senedir bu kadına hiçbir şey demeyip de şimdi mi söylemişiz?
Şevket Bey, Şevket Bey bir şey sorabilir miyim ben avukat Handan? Bu, demin Hüsne Hanım burada bizim konuğumuzdu.
Alo.
Dedi ki Kezban abla dedi zeytinlikte zeytin toplarken dal kırılmış. Onun arkasından dalı düzeltirken kulağını çizdi diye dönüp bakarken Şevket yolunu kesmiş zeytinlikte. Buralarda ne işin var? Babamızın malına çöktün. Hala buralarda ne dolanıyorsun demişsiniz. Böyle bir olay oldu mu?
Olmadı, hiç olmadı. Gelip sen oradan İstanbul'dan kalk gel, zeytinleri bak, zeytinler ağaçlarında bile duruyor. Toplanmayık, zeytin duruyor şu anda.
Evet, zeytinler duruyor mu şu anda?
Ha, şu anda zeytinler toplanmayıp ağaçlarında duruyor.
Hı hı. Peki.
Biz öyle Ahmetoğlu Mehmet'e verilen yeri kadın gelip toplamadıktan sonra mal bizim olmadığımız müddetçe biz Ahmet'in Mehmet'in yerini toplamayız.
Tamam.
Gelin bakın, inanmıyorsanız gelin ağaçlara bakın.
Peki Şevket Bey, çok teşekkür ediyorum.
Görün.
Sağ olun yayına katıldığınız için. Çok teşekkürler.